Merhaba arkadaşlar, ben Seyit. Bugün arkadaşlar Mehmet Emin diye bir arkadaşımla arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Sana da merhaba. Bir bakalım profiline. Evet arkadaşlar, biraz hesabı küçük arkadaşlar. Benimkinden. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben sana bir önereyim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugün de arkadaşımla online maç yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah geliyorlar. Saldır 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 saldır. Oğlum. Saldırıyorlar ya. Çok güçlüler. Çok güçlüler. Arkadaşlar çok güçlüler. Çok güçlü rakipler geldi. Evet. Hadi lava olsun. Ha, yok muymuş? Tamam o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi de elmas kapmaca modunu oynayacağız. Bakalım kim kazanacak. Hangi maske gelmiş? Sprout maskesi gelmiş arkadaşlar bu sefer de. Farklı geliyor arkadaşlar. Çok güçlü rakipler çıktı. Ya ben bir şuraya bir saklan sen Mehmet Emin. Şuraya dikeyim, yapıştırayım. Al diken biraz. Aferin. Aferin Rosel. Orayı ben bir alayım. Kaç Mehmet. Geliyor geliyor geliyor. Çok az. Arkadaşlar aldılar beni. Şunları. Şunlar Mehmet Emin. Vurdum onu. Alayım. Çok güçlüler rakipler arkadaşlar. Al şunu. Kaç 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 kaç. Kaç sen.
Mehmet Emin. Aferin. Hadi bakalım biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Aferin. Bana yaklaşma. Biz kazandık arkadaşlar. Yes. Rakipler de bayağı güçlüydü arkadaşlar. Zor yendik. Şimdi arkadaşlar bir takım oluşturacağım az sonra. Şimdi arkadaşlar şunu oluşturalım. Tamam arkadaşlar, şimdi Mehmet Emin'in yerini değiştireyim. Gel bakayım sen buraya. Arkadaşlar hesaplaşma seçelim. Burada arkadaşlar en iyi hesaplaşma oluyor çünkü. Ha, soygun mu? Tamam. Tepesi yapayım arkadaşlar.
Bir yapalım şunu. Şimdi arkadaşlar biraz güçlü bir karakter seçeyim. Barley olsun. Evet. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, soygun modu arkadaşlar, kapışacağız. Biz ikimiz tekiz arkadaşlar. Ben Barley'i seçtim karakter olarak. Gel bakayım. Şu kasayı da parçalayalım. Gel bakayım. Gel gel gel. Kim hele? Şuraya bir süper yapıştırayım. Gel gel. Gel. Mehmet iyice hata geçti. Bu kasayı koruyor sadece ya. Ben onu alırım hemen. Kasayı patlatacağız arkadaşlar bu saniyede. Sana bakayım. Şuraya bir çok yapıştırayım. Biraz daha yakayım şurayı. Gel bakayım. Gel gel gel. Bak bak. Ayısının boyuna savaş. Sana süper güç. Oh oh oh. Çok iyi saldırdı arkadaşlar. Şimdi siz de izleyin. Yok. Kaybettik arkadaşlar ilk maçta. Güçlü karakter seçmiş arkadaşlar çünkü. Neyse arkadaşlar, ben şimdi sen benim gücümü göreceksin Mehmet Emin. Şuraya da hazır ol yazalım. Şunları açalım. Su kullanalım.
Hadi bakalım arkadaşlar, kazanacağız bu sefer. Bakalım kimler çıkmış. Bize güçsüzler çıkmış arkadaşlar. <laughs> İyi ki güreş atlayışımız var arkadaşlar. Gel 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 gel. Öyle kolayca kazanacağını sanma. Geldik. Geldik bakayım. Allah. Öldük arkadaşlar. Çok güçlü karakterler çıkmış arkadaşlar onun takımına. Daha bayağı güçlü. Biz kaybediyoruz ya. Daha geçin kardeşim yani. Gel bakayım sen ettik. Allah. Kaçıyor. Bu tik kaçıyor. Evet arkadaşlar, dostluk maçlarında o kazanacak. Tabii ben buna izin vermem. Ha şimdi orada yan. Sen yan. Takımı bayağı güçlü arkadaşlar. Ben şuradan gizlice alayım. Tabii. Yan biraz sen. Gelemezsiniz buraya. Beni yenemezsiniz. Ben çok güçlüyüm. Çok güçlüler. Çok güçlüler arkadaşlar. Yenmek de çok zor. Acayip zor. Kaybettik. Kaybettik çünkü çok iyi atak yapıyorlar arkadaşlar. Kaybettik ya yine ya. Ben nasıl yeniyor bir kere? Şimdi ben onun bir botunu iptal edeyim de şimdi nasıl yenecek görürüz. Neyse arkadaşlar, biz Spike'ı seçelim, en güçlü karakterimiz olan. Şimdi ben sana önerebiliyor muyum karakter Mehmet Emin'cim? Yok, öneremiyorum.
Şimdi arkadaşlar ben de Nita'yı seçeceğim. Pandayı seçeyim. Şimdi bakalım beni nasıl yeneceksin Mehmet Emin. Oo, bu sefer bizde güçlüler çıkmış arkadaşlar. Güzel. Şimdi siz koruyun. Koruyun siz. Siz koruyun. Bunlar beni takip ediyor. Bu ya yine mi ezikler çıktı bizim takıma. Gel lan artık. Sen de gel lan bakayım. Bir dakika arkadaşlar, oyunumuz hesaplaşma olacak. Gel lan bakayım sen de. Görürsün. Benimkinin aynı çoğu canı gitti. Saçmalık. Saçmalık bu. Şimdi ben şuraya da alayım. Gel lan sen. Şimdi gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel, gel. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Bayağı iyi bir saldırı yaptık arkadaşlar ama bu Mehmet Emin de bizi eşitlemez arkadaşlar. Şimdi hata geçme zamanı. Sonra bakayım. Bunu patlatırım. Bakalım. Nasıl? Ay, bunu oluşturmamışım. Oluşturayım da öldüreyim şunları ya. Çok güçlü de arkadaşlar Mehmet Emin. Mehmet Emin'i yenemem. Biraz yenmem kolay. Zor. Aynen. Ska ska ska. Biz kazanacağız arkadaşlar bu maçı da. Hadi bakalım. Gelin gelin gelin. Sana kolaysın. Kazandık. Yes. Şimdi arkadaşlar sıradaki oynayacağımız mod arkadaşlar. Hesaplaşma. Hesaplaşma açalım. Tek.
Şimdi şu alayım şunu. Hazır mısın? Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Baya güzel maçlar yaptık. Tabii birkaç maçımız daha var arkadaşlar. Ya, ben bunu tek yapmamıştım ki. Ha doğru, tek yapmıştım. Gel gel gel. Onu yeneceğim seni. Oh, yenildim. Bu sefer çift hesaplaşma yapacağım arkadaşlar. İzleyeyim şu Mehmet Emin'i de. Arkadaşlar. Yok, yok, Nita ile kalıyorsun ya. Başka bir karakter seç yani. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, çok güzel bir maç oldu. Ama Mehmet Emin kazanamayacak gibi görünüyor. Çünkü arkadaşlar neni var peşinde. Hadi iyi de alsana sen de direkt yani. Oo, çok iyi oynadı. Öldü. Evet arkadaşlar, şimdi de çift hesaplaşma yapalım. Tek hesaplaşmada iyi oynayamıyoruz çünkü. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım. Neyse arkadaşlar, ben en iyi dalıcı olan El Primo'yu seçeyim. Şimdi onu yeneceğim. Ve sana da hesabını soracağım. Evet arkadaşlar, bakalım. O 8 bit gelmiş arkadaşımız arkadaşlar. Aa. Bunları alacağım az sonra arkadaşlar. Hatta şimdi alayım. Mehmet Emin'in mi arkadaşı? Hadi bitirirsin işini sen. Evet arkadaşlar, ikimiz de kaybettik. Bir dahaki sefer kazanacağım.
Hadi bakalım, şimdi biraz bununla kötü oynadık arkadaşlar, üzgünüm. Keşke olmayan karakterleri de seçebilsem ama olmuyor arkadaşlar. Hadi bakalım, şimdi ben kazanacağım. Şimdi ben kazanacağım. Şimdi arkadaşlar biraz şanslı oynamam gerek. Ha, bu sefer de takım arkadaşım Emz oldu. Hadi bakalım Emzik. Ateşleyelim. Ha, şimdi. Gel gel gel. <laughs> Aldım bu sefer arkadaşlar. Çok güçlü oynadılar arkadaşlar. İkinci olduk. Bu da güzel. <laughs> Şimdi seni yeneceğim. Arkadaşlar bakalım. Bu videoda da arkadaşlar arkadaşım Mehmet Emin'le kapıştık. Neyse arkadaşlar. Biz başlayalım. Bakalım arkadaşlar bize kim çıkmış? Ya, çıka çıka arkadaşlar. Rico çıkmış. Saçma. Daniskası yani arkadaşlar. Parçalayak şunu. Parçalayak. Bunu parçaladım. Ha, birisi daha var. Evet arkadaşlar. Neyse yine de biz ölmedik. <laughs> Oo, Mehmet Emin haklamış arkadaşlar. Çok güzel bir maç saldırı oldu arkadaşlar. Bir atak yapmaları kötü oldu.
Şimdi alalım. Kaybettik arkadaşlar. Çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar takımı oluşturayım. Oluş. Hadi. Sana önereyim. Evet arkadaşlar bu videoda arkadaşlar şimdi 500 yapayım, 2500 yapayım arkadaşlar. Bir de yeni karakter açayım, devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni kutu açacak kadar karakter açtım arkadaşlar. Yeni kutu açacak kadar arkadaşlar sandık açtım. Bir bakalım çıkacak mı? Yoksa da şansa. Hadi bakalım çık çık. Şimdi mega kutumuzu da açalım arkadaşlar. Yok, bundan. Yok, çıkmadı. Bunları yükseltelim. Videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evde kal Türkiye.